N G D ile Hayırlı Sabahlar kanalına hoş geldiniz biçler. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız.
Malatya'dan Sivas'tan tello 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 can. Yar gelir oynamaktan tello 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 can. Kolumda can kalmadı.
Şimdi o zaman başlayalım bitches. Şimdi ilk first kiss'in kim? First kiss artık <laughs> İngilizcem kaydı. First kiss benim değil. Bu first kiss ah senin. Neyse. <coughs> Helal. Kendime helal değil. En yakın arkadaşların. Sürekli yerleri değişiyor. Mesela bir gün e, biri oluyorsa birinci sıramda, bir gün başka biri oluyor. Yani sürekli yerinde olan sadece bir kişi var. Bu arada isim vermeyeceğim o şeylerine. Ama ben e, bu arada kızların hepsine, neredeyse hepsine eşit tutuyorum. Zaten Ayşenur, Mihrimah, Tuğçe, Ahsen. Bu dördü benim için eşit. Duru, tabii Duru'yu da çok seviyorum. Ama Duru sonradan çok kaynaştığımız için yani Duru'la böyle çok bir samimiyetimiz de yok bence. Yani en azından Ahsenler kadar yok. Bu dört saydığım dört kişi kadar yok. O yüzden Duru bu şeyin bir altında. Neyse. İlk dördüm zaten bu saydım. Beşinci Duru. Altıncı Toprak. Ee, yedinci Tuğra diyeyim. Sekiz Poyraz. Bu kadar. İlk sekizim bu. Üçüncü soru, en sevdiğin makyaj malzemelerim. Bu arada makyaj yapmıyorum. En sevdiğim ma- makyaj malzemesi zaten yaptığım tek bir şey var. Maskara sürmek. Ya da allık. Kapatıcı sürmüyorum. En sevdiğim makyaj malzemesi maskara. Bu kadardı. Eskiden hangi takımı tutuyordun? Bunu kuzenim Rüzgar yazdı, biliyorum. <laughs> Arkadaşlar ben dört, beş, altı yaşımda Fenerbahçeliydim. yedi, sekiz, dokuz yaşımda Beşiktaşlıydım. <laughs> on, on bir, on iki, on üç yaşımda da Galatasaraylıyım. Yani. Ama dört yaşıma kadar takım tutmuyordum. Bir günlük vlog gelir mi? Bir günlük vlog. Yani bir günlük vlog Zor. Çünkü sadece kendim veya ailemin olduğu vloglar hiç sarmıyor bence. Ben izlemek istemiyorum, anladın mı yani? O yüzden arkadaşlarımla cumhur yapmak, mesela Ahsenlerle Cumhur veya tekrardan bir Orion planlarsak oraya giderken bir vlog tabii ki de gelir ama sadece arkadaşlarımla bir gün, bir gün vlog gelir. Yani ya da tek başıma da gelebilir ama ailemle gelmez büyük ihtimalle. Toprak'la en büyük yaşadığın anı ne? Toprak'la. Şimdi Toprak'la yaşadık bir sürü şey. <laughs> Düşünmem lazım. <laughs> Toprak'la. Şimdi bak, Toprak'la yaşayan en sinir, toprağa en sinir olduğum an beşinci sınıfta Toprağa bir kere müdür mü, müdür yardımcısı mı ne çağırmıştı. Sonra Toprak, Toprak'la benim önümü, önümde oturuyordu o zamanlar. Ben Toprağa niye çağırdılar seni demiştim. O da sana ne? Sana ne yapmıştı böyle. Çok sinirim bozulmuştu. Bir de beşinci sınıfta. Böyle çok fazla tanımıyorum tabii kimseyi. Orada Toprak'tan nefret etmiştim. Sonra altıncı sınıfta en benim iki önümde oturuyordu Toprak. Benim şu an oturduğum sırada oturuyordu yani. Yani çok bir yakınlığımız yoktu altıncı sınıfta Toprak'la. Ama bu yedinci sınıfta Toprak'la bayağı yakınlaştık yani. Sevdiğim bir dostum. Dostumdur.
O nasıl olacak?
Toprak'la yaşadığım her an beynimde kazınıyor yani. Toprağı gerçekten seviyorum. Dostum. Sırdaşım falan her şeyim yani.
Siz baya baya yakışıyorsunuz ya birbirinize. Şipledim size.
Toprağı seviyorum.
No, no pivo.
Kaç dakika vlog? on yedi nokta elli altı. En çok kimler var videoda? Ya en çok Ayşenur'la Toprak var diyebilirim. Bir yere gitme dil- dileğin olsaydı nereye gitmeyi dilerdin? Türkiye içinde ise Bolu tabii ki. Ya da Erzincan. Yani. Ya da Rize. Rize'ye bir kere gittim, maça gitmiştim. Çok güzel yani. Bayılıyorum. <laughs> Türkiye içinde Erzincan, Bolu veya Rize derdim. Türkiye dışıysa e, Fransa veya İtalya. İtalyan. <laughs> İtalya derdim.
Bu kadar. Hayatında aldığın en iyi tavsiye neydi? Aslında birinden böyle tavsiye almaktan nefret ederim. Kamu spotu gibi konuşuyorlar çünkü. Birinden tavsiye almaktan nefret ederim ama izlediğim videolardan kendime ders çıkardığım bir video söyleyebilirim. Ee, bir kadın şey böyle karşı, videonun karşısına oturmuş ve yirmi üç dakika boyunca e, sadece dikkat dağınıklığının şey, yani dikkat dağınıklığını anlatıyor ve örneklendiriyor, ne bileyim. O videoyu defalarca izledim ve o kadar beynimde kazılı ki. Kadının dediği her şey o kadar fazla yüreğime dokundu ki yani. Çok etkilendim. Ve o videodan çıkardığım en iyi tavsiye diye sadece kendin olmak. Kendin hakkında değiştirmek istediğin tek bir özellik olsa bu ne olurdu? Aslında kendimi seviyorum. Ee, kendim hakkında değiştirmek istediğim tek şey büyük ihtimalle bazen çok saçma şeyleri kafama takmam, bazen de çok önemli şeyleri asla umursamamam. Yani bu huyumdan nefret ediyorum. Yani senin için gerçek başarı tam olarak nedir? Benim için gerçek başarı gerçekten kendimle, kendimden gurur duyduğum başarıdır. Mesela e, şimdi vlog paylaştım ya, arkadaşlarım falan çok destek çıktı bana. Bu gerçek bir başarı mesela. Kendimle gurur duyuyorum çünkü. Ama biri beni desteklemediğinde, sadece kendimle gurur duyduğumda bu da benim için gerçek başarıdır. Yani birinin beni desteklemesi umursamıyorum. O benim için iyi bir hisse ben kendime gurur duyarım. Mesela TikTok'ta milyon izlenen iki tane, üç tane videom falan var herhalde. Zaten efektim üç yüz bin. Yani mesela bunlar gurur duyuyorum kendimle. Asla hayır diyemeyeceğin o yemek hangisi? Büyük ihtimalle sucuk ekmek. Bayılıyorum. Her şeyimi veririm. Aç kalayım. Diyecekler ki bana sadece şey bir milyon dolar verecekler. Ama hayatın boyunca sadece su içebileceksin ve su, sucuk ekmek yiyebileceksin. Uça uça kabul ederim. Yani sucuk ekmeği çok seviyorum ben. Gerçekten sucuk olmazsa yaşayamam büyük ihtimalle. Gizli bir yeteneğin var mı? Kimsenin bilmediği küçük bir beceri gibi. Aslında gizli yeteneğim...
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Kimsenin bilmediği küçük bir becerim var bence. Ben çok iyi bir şekilde örgü örebiliyorum. <laughs> Evet, örgü bayağı iyi örüyorum bu arada. Bunu kimseye söylemedim. Ama hatta bir ara kendime kazak örmüştüm. O kadar yani. Anladınız mı? Çok iyi örgü örebiliyorum. Bu kadardı. Dünyanın her yerinde yaşayabilecek olsan hangi şehri seçerdin? Büyük ihtimalle e, Belçika'yı ya da yine İtalya'yı seçerdim. E, ya da Onlar da olmazsa da Japonya. Japonya'yı gerçekten çok seviyorum. Vloglarını izliyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki yani böyle tatlı bir evdeymişsin gibi. Anladınız mı? Yani Japonya'ya büyük ihtimalle giderdim. Bir günde ünlü olsan ilk kime yazarsın? Ben ünlü olsam ilk bizim yedi C grubu var, oraya yazarım. Birkaç yıl son-, birkaç yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Birkaç yıl sonra kendime Yalova'da böyle yani istediğim, istediğim değil de benim için bir başarı olarak kabul edebileceğim kitleye ulaşmış olarak görüyorum kendimi. En azından bir on K falan olmuşum. Mesela TikTok'ta. Anladınız mı? Şimdiki sen eski sene ne derdin? İşte beklediğim soru. Saçlar dökül. Kararlarını doğru ver. Sadece bunu derdim ve giderdim. <laughs> Hiç sosyal medyayı bıraktım. Çok düşündüm. <laughs> Soru bitmeden çok düşündüm. Ama sonra dedim ki mesela baya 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 düşündüm yani. Ben zaten beş altı yaşımdan beri bu işi yaptığım için, bu iş derken yani bu sektörde var. Bizde birileri <laughs>
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de.
beş altı yaşımdan beri TikTok falan çektiğim için zaten ya hep bir hayalimdi. Ya hep bir kendime idol olarak gördüğüm biri vardı. Yani sosyal medyayı bırakmayı düşündüm. Çok linçlenmelerim oldu. Ama yani yine günün sonunda bana huzur veren şeyin tekrardan sosyal medya olduğunu anlayınca geri döndüm. Yani bana huzur veren ve beni rahatlatan veya benim iyi hisset, hissetmemi sağlayan tek yer sosyal medya. O yüzden bir daha bir bırakmayı büyük ihtimalle düşünmeyeceğim. Ben bunu, ben bu işi yapabilsem de yapamasam da yani olurum en azından. Bir çekerim TikTok'umu, atarım YouTube'a vlogumu. Kimse beni tanımasa ne olur? Ben kendime yapıyorum zaten. Tabii beni ünlü olsam çok mutlu olurum ama olmayınca da olmaz yani. Hayatında iyi ki yapmışım dediğin şeylerden biri ne? İyi ki yapmışım dediğim şeylerden biri, bir hayatımın bir dönüm noktası var. Noktası. Noktası var. Tabii bunu anlatam-, anlatmayacağım. Hayatımın dönüm noktasında o kişiyi değil de kendimi seçmem. Çünkü o kişiyi seçseydim büyük ihtimalle şu an yaşamıyor falan olurdum. O yüzden iyi ki o hayatımın dönüm noktasında kendimi seçmişim. Bu kadardı. Dışarı çıkmayı sever misin? Dışarı çıkmayı bazen çok severim, bazen hiç sevmem. İşte benim şeyim de bu.
Dışarı çıkmayı çoğunlukla sevmem. Yani son zamanlarda böyle olmaya başladı. Çünkü ben daha geçen sene altıncı sınıfın ikinci döneminde dışarı çıkmak için ölen bir kızdım ve şimdi nefret ediyorum mesela. Yani evimde otururum abi, niye dışarı çıkıyorum ki falan kafasında takılıyorum. O yüzden değişiyor. Hayatının en iyi yılı hangi yıldı? Hayatımın en iyi yılı, en iyi yılı kesinlikle iki bin yirmi üçtü. Her şeyiyle. Yani dördüncü sınıfla, Kıvanç'la. Yani hayatımın en iyi yılı gerçekten iki bin yirmi üçtü. En uzun arkadaşlık süren kaç yıl? En uzun arkadaşlık sürem sekiz yıl. O da Melih ve Cemre. Anaokulundan beri Melih ve Cemre ile aynı sınıftayız. Öyle. Sizi seviyorum bu arada, sorular bitti. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın bitches. Bye.